Merhaba arkadaşlar. yirmi dört Nisan'daki Akrep Dolunay'ından bahsetmek istiyorum. Bu Akrep Dolunay'ı çok önemli bir dolunay. Türkiye'nin de güneşi Akrep'tedir ve tam güneşin üzerinde gerçekleşecek bir dolunaydır. Biz kendi üzerimizde olan etkilerine, etkilerinden biraz bahsetmek istiyorum ben bu yayında. E, Akrebin formlarından bahsetmek istiyorum. Akrebin dönüşümden dönüşüme geçmesinden bahsetmek istiyorum. Eğer bu formlarını çok iyi bilirsek kendi hayatımıza, kendi hayat yolumuza da çok iyi uygulayabileceğimizi düşünüyorum. Akrep bir takım formlardan geçmektedir. Akrep hali vardır, yılan hali, hali vardır, kartal formu vardır. Kartaldan sonra bir zümrüdü ankaya dönüşü verir. Yani akrep çok derin bir burçtur. Bu bir dolunay olduğu için aynı zamanda da yüklerden arınmak anlamına geliyor, hafiflemek anlamına geliyor. Akrep zaten bu dönüşümleri geçirirken, formdan forma geçerken de hafif olmak ister. Biz üstümüzdeki yüklerle, biriktirdiklerimizle, travmalarımızla, acılarımızla ya da tutunduğumuz kalıplarla, tutunduğumuz kişi ve olaylarla bu yükselişi, bu formu, bu dönüşümü gerçekleştiremeyiz. Dolayısıyla bu Akrep Burcu'nda en önemli ana temalardan, tam temalardan bir tanesi hafiflemek. Bütün yüklerinden arınmak, dönüşmek, dönüşüme hazırlanmak. Jüpiter Uranüs'le kavuşmuştu biliyorsunuz. Jüpiter Uranüs'le Boğa'da olmuştu. Akrep Burcu'nda bir dolunay tam karşısında Boğa Burcu var. Tutunduğumuz bütün kalıplardan, güvenlik alanlarından çıkmak istemediğimiz ya da değiştirmek istemediğimiz her şeyi şimdi bak ben sana bu dolunayda göstereceğim. Değiştirmen gereken bunlar diyor aslında bu dolunayda. Akrep Burcu dönüşümden bahseder, ölümden bahseder, yeniden doğmaktan bahseder, krizlerden bahseder. Bu krizlerle birlikte dönüşmekten bahseder. Krizi yaşar, bunu dibine kadar yaşar, en derin yaşar. Çünkü akrep için ortası yoktur, gri yoktur. Ya siyahtır ya beyazdır, ya bu vardır ya bu vardır. O yüzden dönüşüm Akrep Burcu çok önemlidir. Dolunaylar bizi çok etkiler. Ay bizi çok etkiler. Ayın nasıl dünyadaki suları etkilediği gibi bizim de yüzde yetmişimiz, yetmiş beşimiz sudan oluşuyor bedenlerimizde. Doğal, doğal olarak da ay bizi çok fazla etkilemektedir. Akrep dolunayında ise bu etkileme çok daha derin gerçekleşmektedir. Bu formlardan size bahsedeceğim birazcık. Ondan sonra bu tutulmanın tarot sembolünden bahsedeceğim. Sayılar, sayılardan bahsedeceğim birazcık. Bunun da yine bize ne anlatmak istediğiyle ilgili sembolikleri eğer doğru algılar isek bu dolunayı çok daha doğru hayatımıza uygulayabiliriz diye düşünüyorum. Formları, akrep formundan bahsettik. Akrep, akrep burcu nemli yerlerde yaşar, hayatını devam ettirir, e, zor bir zor zor bir hayat hayatı aslında kendisine kader planında zor bir hayat vardır. Krizleri artık üstüne bu krizler için gelmiştir. Bu krizleri aşmak için gelmiştir. Yeniden dönüşmek için gelmiştir aslında akrep. Akrepten sonra yılan formu gelir. Yılan formu, yılan sembolü şifayla çok fazla bağlantılıdır. Tıp, tıp sembolündeki e, asanın Etrafını saran yılan, kendi kuyruğunu e, ağzına alan yılan da işte Kadüse sembolü de buradaki aslında akrep formudur. Yani şifacı olan akrep formundan bahsederiz, yılandan bahsederiz. O asa insanın omurgasıdır ve onu saran da o yılan da buradaki dönüşümü bahseder. Yani biz omurgamız üzerinden Hindistan'daki inanışlara göre ya, ya da derin okült inanışlara göre buradaki çakraların varlığı omurga boyunca devam etmektedir tepe çakraya kadar. Ve yılan formu buradaki o şifadan bahseder aynı zamanda. Yılandan sonra kartal formuna dönüşür. Bu dolunay bize bu dönüşümleri parça parça hissettirecektir. Kartal formu, kartalı düşündüğümüzde kartal yüksekten uçar değil mi? Hep böyle kartal yüksekten uçar diye bir söz vardır. Çünkü onlar gözlemcidir. Onlar ruhların koruyucularıdır. Onlar e, ölmüş koruyucu ruhlardır belki. Onlar belki görevli ruhlardır. Artık büyük plandan görürler, büyük resimden görürler. Artık onun da üzerine çıkmıştır. Kartal formu olmuştur. Kartal kendi gagasına, o yaşlanmış olan gagasına kendisi gagalayarak onun düşmesini sağlar. Tekrardan o gaganın çıkmasını bekler ve tekrardan yeniden hayata çok daha güçlü, çok daha dirençli bir şekilde devam eder. Yani kendini dönüştürür. Kendi gagasını koparmak, kendine zarar vermek uğruna burada bir yenilenmeden geçer aslında. Burada yenilenmeyi ve dönüşümü simgeliyor ve kartal formundan sonra bir zümrüt anka'dan bahsederiz. Ateşin içinden çıkan, işte e, yedi, yedi vadiyi aşan bir zümrüt anka. Yedi vadi nedir? Yedi çakra. Yine ne, neredeyiz? Omurgadayız. Yine neredeyiz? Yedi çakrayı geçen bir kartal, bir akrep, bir yılan ve sonunda zümrüt ankaya dönüşen bir formdan bahsediyoruz. O yüzden akrep, akrep dolunayı o yüzden çok önemli. Mars çok etkili bu dolunayda. Çünkü Almuteni Mars, yani genel olarak yöneten Mars, zaten akrebin yöneticisi Mars, Plüto'yla da bir kontakta ve tarot sembolü de Ay. Sayıların toplamı yirmi dört sıfır dört iki bin yirmi dört sayıların toplamı Ay'a denk geliyor. Ay nedir? Bizim korkularımız. Yine Ay yönetimindeyiz dikkat ederseniz. Dolayısıyla Ay'ı daha da güçlendiren bir sembol var burada. Kendi karanlığını geç, ışığın içerisindeki ışığı takip et, kendi karanlıklarından, kendi korkularından, kendi illüzyonlarından yüksel der aynı zamanda. Bu dolunay e, aynı zamanda bizim rüyalarımızı, sezgilerimizi de çok fazla açar. Çünkü derindedir Akrep Burcu. Akrep Burcu derinlikleri simgeler. Yüksekleri simgelediği gibi aynı zamanda derinlikleri, aynı zamanda dibi de simgeler. Plüto dönüşüm ve Uranüs, Jüpiter Uranüs kavuşmuştu biliyorsunuz. Plüto ile de bir kontak var şu anda. Dolayısıyla sana değiştirmen gereken yerleri aslında çok açıkça sunmakta. İşte ben sana söylüyorum, burayı değiştireceğiz, burayı değiştireceğiz, burayı dönüştüreceğiz. Şimdi bununla yüzleşmek durumundasın, bununla yüzleşmek durumundasın. Ancak hafiflersen, ancak yüklerinden arınırsan bu formları geçip yükselebilirsin. Zümrüdü Anka'ya ulaşabilirsin, e, nefsini aşabilirsin, bilincinin üstüne çıkabilirsin, bir üst akıldan daha büyük bir farkındalıkla dünyaya, hayatına bakabilirsin demek istiyor aslında. O yüzden de bu dolunayda mümkün olduğu kadar hafiflemeye gayret edelim. Eskiyi yıkalım, biriktirmiş olduğumuz şeyleri yıkalım, kullanmadığımız eşyaları bir kenara atalım. Evde kullanmadığımız koltuğu bile dışarıya çıkartmak gerekiyor. Tabak, çanak, bardak. Kullanmadığınız her şeyden mümkün olduğu kadar hafiflemeye gayret edelim. Eskiyle ilgili bağlarımızı yavaş yavaş koparmamız gerektiğini Jüpiter-Uranüs kavuşumundan sonraki bu akrep dolunayı da özellikle buraya dikkat çekmekte. O yüzden de en derinlerimizi, en derinlerimizdeki karanlık yönümüzle, hırslarımızla, kendi öfkemizle, belki kendimize öfkemiz, belki etrafımızda öfkemiz veyahut değiştiremediğimiz şeyler için hissettiğimiz öfkemiz, bunları dönüştürmemiz gerekiyor. Öfkeyi güce dönüştürmemiz gerekiyor. Öfkeyi yenilenmeye dönüştürmemiz gerekiyor. Çok güçlü bir dolunay gerçekleşecek. Bu dolunay bizim için, e, Türkiye için de hayırlı olmasını diliyorum. Çünkü tam güneşimizin üzerinde olacak. O yüzden de Türkiye e, hiçbir zaman kaybolmaz, yok olmaz. Her zaman küllerinden yeniden doğar dedikleri aslında bu akrep sembolünü çok fazla taşıyor olmasından kaynaklanıyor. Biz de bu akrep dolunayında Jüpiter-Uranüs'ün dediği gibi daha üst akıldan bakıp e, hayatımızı yeni bir forma, yeni düzene uyumlandırmaya çalışalım. Akrep her şekilde krizler gelse de, savaş olsa da, stres olsa da, ölüm olsa da, acı olsa da, terk etmek olsa da onun sonunda yeniden dönüşecek ve daha güçlü bir şekilde, daha güçlü formuna bulacaktır. Daha güçlü bir formla hayatı devam edecektir. Bu yüzden pes etmeyin. Bu gücü yoğun bir şekilde hissedeceksiniz. Bu gücü doğru kullanmanızı diliyorum. E, Türkiye için ve bizim için hayırlı olsun. Teşekkür ederim.